Bir adamlar selamlar. Pokemon Unite'e devam ediyoruz. En son Ultra Cluster'da çıkmışız. Hemen bir iki maç atalım da şöyle bir beşe çıkmaya çalışalım. Hadi lan. Ben de Blastoise kankam. Kim aşağıya gider? O merkez dedi de. Ben de yukarı Venusaur'la gideyim. Serserilere bir hello çakalım. Şu body yerine. Nerede benim fokus? Fokus demişim. Skor shell'de alalım ki biraz skor okutmaya çalışalım. Şimdi tek başıma oynuyorum. Kankalarım yok. Gre merkezi kaptı. Zero ara bir şey demedi ya. Dur bir de hello çakalım serserilere de ayıp olmasın. Hah, değiştiriyor. Charizard. Hadi bu Charizard'ın damage'i çok iyi ya serseri. İyi kullanırsa ağlatırız. Karşıda Mamoswine, Sylveon, Venusaur, Gre, Lucario. iki Master. üç Ultra'yız. <coughs> Takımda da Zeraora yok. Şu Mamoswine bakalım ne yapacak serseri. Go. Koş lan, koş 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 koş. Oğlum Pikachu ne yapıyorsun? Serseri. Geliyor rızkımızı çalmaya. Vay şerefsiz. Ah be, bizim tarafa doğru şey yapamadım ki.
Hop. Karşılığını verdik de Balbazar. Geri gel, serserilik yapma, gidip ölme durduk yere. Güzel. Mamoswine zaten aşağıda. Bizim herif indirdi onu. Da herif Sylveon oldu. Ne yapacağız? Yapma be. Adam Mythical Fire kullanıyor. Gre kankam bize gelmen lazım. Bak Charmeleon doldu bizim aşağısı güzel. Gerçi aşağıyı fazla domine etmek daha iyi. Bizim rızkımızı mı çaldılar? Güzel. Pikachu iyi. Takım güzel denk geldi gibi. Tabi belli olmaz bu işler. Abi ona geleceğine şuna gel ya. Kankam şu serseriyi alsam var ya süper olur. Tamam Venusaur sen de canım az, adam illa bir şeyler okutmaya çalışıyor. Vay be okuttu. Neyse kaçırdık bir şekilde, ölmedim de en azından. Abi Drednaw güzel gideriz. De yukarıda niye savaş dönüyor ben onu anlamadım oğlum. Dread çıktı lan. Abi adam ha belki de öldüler de kaptıracakları kesin oldu. Neyse bak ona dikkat etmedik. Kankanız bu işi bizim tarafa taşıyor. Hop. Bu kıyamı da unutmayın. Ah be eşeklik ettim. Heriflerin gresi de burada. Adam on bir level. Üf.
Neyse biz şimdi gelişiriz burada. İşte bak yukarısı yıkılınca şunlar açılıyor ya, güzel oluyor aslında bir nevi. <clears throat> Da şu yönde var ya, gereksiz yerlere. Ya bizimkiler tutar diye düşünüyorum orayı ama. Abi ışından hadi. Ee, şunu da tutamadık. Oha! Abi şu yukarıda öldürür müyüz diye düşündüm de çatışma dönmedi. Abi takıldığın yere bak ya. Oğlum bizim Gre ne yapıyorsun ya? Gel Dread çıktı. Onu kapmamız mümkün değil gibi bence de. Abi çok birlikte hareket ediyor bunlar, takım herhalde. Adam da ismini Kurama koymuş lan. Abi şunu ateş et. Ya bizim Gre aldı da. Dur bir şuradan bir sayı okutabilirsek okutalım en azından ya. Abi dur, gereksiz hareket ne yapıyorsun onu anlamadım ya. Biz de nereye yön yukarı basıyorum bir an aşağı çekiyor lan. Joystick mi bozuldu ne oldu anlamadım. Abi bizim adam hala Venusar şimdi. Nasıl Venusar demişim, Ivysaur. Maçı alırsak zaten helal olsun. Zapdos'u kapabilir miyiz? Levelleri çok iyi.
Ya bizim her şeyimizi de çalıyor herifler. Neyse ultilerimizi saklayalım da.
The final stretch! You can do it!
Bakalım Venu'ları gitti. Bizimkilerden biraz ümitliyim. Lan hadi. Hop. Abi oraya değil ya. Yapma yapma. Hop.
What a goal! Don't give up! What a goal! What a goal!
Hadi bakalım bizimkiler bir iki tane okuttuysa kârdır. Gene biz Zapdos çaldık. Kaybol lan. Boş bırakmam burayı. Venusar gel kankam. İyi, bizim Charizard da doğdu. Güzel güzel. Ultisi de varsa yaşadık.
Five, four, three, two,
One, go. Hadi bakalım o kadar sayı attılar.
time's up!
Almış olabilir. Bizimkiler attı mı işte? Almış olabilir miyiz maçı? Of be.
You win!
İşte budur. Gene maçı çevirdim ha. Valla.
Ama bizim şey çok iyi oynamış bak. Gre sağ olsun. Serseri. on kişi falan öldürmüş. Ulan hep benim şeye gitmiş ha. Neyse maçı aldık ya. Önemli olan o. Görüşmek üzere.